Sevgili arkadaşlar merhabalar. Tyt Fizik Soru Bankamızın çözümlerine devam ediyoruz. Ünitemiz madde ve özellikleri. Bugün 10. testi çözeceğiz birlikte. ÖSYM İkiz sorular. Hemen başlıyorum. Soru 1. Düşey kesitleri şekil 1 ve 2'de verilen dereceli silindirdeki bölmeler eşit ölçeklidir. Şekil 1'deki silindirin içinde 40 cm3 su varken kütlesi 180 gram olan türdeş bir metal bilye kaba atıldığında su seviyesi şekil 2'deki gibi 60 cm3 olmaktadır. Buna göre metal bilyenin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Öz kütle, kütle bölü hacim, yani birim hacimdeki madde miktarıdır. Soruda bize bilyenin kütlesi verilmiş. Bizim hacmi bulmamız gerekir. Bakınız ilk durumda dereceli silindir 40 cm3 seviyesinde, cisim atıldıktan sonra sıvı 60 cm3 seviyesine çıkıyor. Dolayısıyla değişen sıvı hacmi bizim bilyenin hacmidir. Dolayısıyla bunları yerine yazdığımızda kütlemiz 180 gram. Yeri değişen sıvının hacmi 20 cm3. Bu aynı zamanda cismimizin hacmidir. Bunları oranlarsak cismimizin öz kütlesi 9 gram bölü santimetre küp bulunur. Cevabımız E seçeneği. Soru 2. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde Ayhan sevgilisine altın bir kolye almıştır. Sevgilisi Ayhan'a umarım sahte değildir diye şaka yapınca Ayhan bu kolye saf altından yapılmıştır. İstersen ispatlayabilirim demiştir. Buna göre Ayhan kolyeye ait aşağıdaki niceliklerden hangisini kullanırsa kolyenin saf altından olduğunu ispat edebilir. Burada arkadaşlar saf altından yapıldığını ispat etmenin yolu ayırt edici bir özellik. Yani altına ait olacak ve bu sadece altına özgü bir değer taşıyacak. Ayırt edici bir özellik arayacağız. Hacim ortak özelliktir. Sıcaklık ne ortak ne ayırt edici bir özelliktir. Kütle ortak özellik. Kesit alanı ne ortak ne ayırt edici özellik. Öz kütle ayırt edici özellik olduğu için burada kullanacağı özellik budur. Cevabımız C seçeneği olur. Soru 3. Boşluksuz yapıya sahip 80 gram kütleli özdeş bilyelerden bir tanesi şekil 1'deki içi dolu silindiri kaba atıldığında su seviyesi 40 cm3 oluyor. Kaba özdeş bilyelerden bir tane daha atıldığında su seviyesi şekil 2'deki gibi 60 cm3 oluyor. Buna göre metal bilye için öz kütle hacim grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Dereceli silindirin içerisinde bir bilye ve su seviyesi 40 cm3. Şimdi bir bilye daha attığımız zaman sıvı seviyesi 40'tan 60'a çıkıyor. Dolayısıyla bir bilyenin hacmi 20 cm3'e karşılık gelmektedir. Hemen öz kütlenin karşılığını yazalım. M bölü V. Cismimizin kütlesi soruda verilmiş 80 gram. Hacmini 20 cm3 bulduk. Dolayısıyla bilyenin öz kütlesi 4 gram bölü santimetre küp olur. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olur. Çünkü hacim artışına göre öz kütle değişmez. Çünkü kütle ve hacme bağlı değildir öz kütle arkadaşlar. Öz kütle sıcaklık ve basınca bağlıdır. Çünkü bir cismin kütlesi arttığı oranda hacmi de aynı oranda artacağı için öz kütle değişmez. Cevabımız C seçeneği olur.
Soru 4. Günlük hayatta karşılaştığımız olaylardan hangileri yüzey geriliminin bir sonucudur? Şimdi yüzey gerilimi arkadaşlar kohezyon kuvveti etkisi sonucu oluşan sıvıların yüzeyindeki gerilme olayına biz ne diyoruz? Yüzey gerilimi diyoruz. Şimdi civa damlasının küresel şekil alması. Civa damlasını bir yüzeye damlattığımızda civa arkadaşlar yüzeyde dağılmadan bir arada kalıyor. Bunun sebebi arkadaşlar civa molekülleri arasındaki çekim kuvvetinin civa ile yüzey arasındaki çekim kuvvetinden daha güçlü olması. Bu şekilde civa damlacıkları bir arada kalmak istiyor. Bu yüzden yüzeyde bir gerilme oluşuyor. Bu şeklin sebebi de yüzey gerilimidir. 2. Soğuk su bulunan cezveye kahve atıldığında kahvenin su üstünde dağılmadan durması yine kabın arkadaşlar yüzeyinde bir yüzey gerilimi oluşmasından dolayıdır. Şimdi bunu şöyle açıklayalım. Kabın içerisindeki herhangi bir noktadaki bir molekül her taraftan kuvvetle çekildiği için burada bir gerilme oluşmaz. Çünkü buradaki madde molekülü üzerindeki net kuvvet sıfırdır. Fakat yüzeydeki moleküller arkadaşlar diğer sıvı molekülleri tarafından çekilir ve burada içeri doğru bir net kuvvet oluşur. Bu net kuvvetten dolayı sıvının yüzeyinde arkadaşlar bir gerilme meydana gelir ve sıvının üzerinde bir zar varmış gibi bir etki oluşur. Dolayısıyla burada ikinci öncülde açıklanan durum tam olarak bu şekildedir. 3. Bazı böceklerin batmadan su üzerinde yürümesi yine arkadaşlar yüzey geriliminin bir sonucudur. İkinci öncülde açıkladığımız durumun aynısı. Cevabımız E seçeneği olur. Soru 5. Ahmet ağzına kadar suyla dolu silindir şeklindeki kabı şekil 1'deki gibi tarttığında 400 gram geliyor. Kaba içi tamamen dolu 150 gram kütleli metal bir bilyeyi yavaşça bıraktığında suyun bir kısmı taşıyor. Ahmet şekil 2'deki gibi bardak, bilye ve suyu tekrar tarttığında 350 gram geliyor. Buna göre metal bilyenin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Su terazinin dışına taşıyor. Şimdi dereceli kap suyla doluyken arkadaşlar 400 gram geliyor. Biz buna bilyeyi eklediğimizde ne olmasını bekleriz? Bakınız 150 gram eklediğimizde 550 gram gelmesini bekliyoruz. Fakat ikinci tartmada 350 gram geliyor. 200 gramlık bir kayıp söz konusu. Şimdi suyun öz kütlesini de arkadaşlar 1 gram bölü santimetre küp olarak belirtelim. Suyun öz kütlesi 1 ise hemen öz kütleden hacmi bulabiliriz. Öz kütle eşittir M bölü V'den. Suyun öz kütlesi 1. Taşan sıvının kütlesi 200 gram. Buradan taşan sıvının hacmini 200 santimetre küp buluruz. Şimdi bu 200 santimetre küp taşan sıvı ama aynı zamanda kaba atılan bilyenin de hacmidir. Nedenine gelince, çünkü arkadaşlar tamamı sıvı içinde boşluksuz. O yüzden ne olacak? Hacmi kadar sıvı taşıracak. O yüzden arkadaşlar hemen bilyenin hacmini de 200 santimetre küp şeklinde yazdık. Peki bizden ne istiyordu? Bilyenin öz kütlesi. O zaman yazalım kütle bölü hacim.
Bir bilyenin kütlesi 150 grammış. Hacmini de 200 bulduk. Bunları sadeleştirir. İki tarafı 5'e bölersek 3 bölü 4, 3 bölü 4'ün karşılığı da 0,75 gram bölü santimetre küp olur. Soru 6. Ebru sanatı ile ilgilenen Kerem'in yapacağı resimde kullanacağı boya ve sulara ait kütle hacim grafiği şekildeki gibi verilmektedir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi öncelikle şunu bilelim arkadaşlar. Burada öz kütle olayı söz konusu olacak. Ben hemen grafikte arkadaşlar hacimleri sabitliyorum. Hacimleri sabitledikten sonra bakınız bunlara karşılık gelen, yani buradaki öz kütle doğrularını kesen noktalardan kütleye şu şekilde geçiş yapıyorum. Dikkat ederseniz arkadaşlar aynı hacme karşılık en fazla kütle K suyunda olur. Bu durumda K suyunun öz kütlesi en büyük. Sonra boyalara geçiyorum. Bakınız bunun öz kütlesi yeşilin öz kütlesinden büyük. Yeşilin öz kütlesi kırmızı boyanın öz kütlesinden. Bu da L suyundan büyük. Son olarak da arkadaşlar mavi rengin öz kütlesi. Şimdi Ebru sanatında olay şudur arkadaşlar. Rengin, yani boya renginin su yüzeyinde kalması gerekiyor. Yani suyun öz kütlesi boyanın öz kütlesinden büyük olacak. Boyalar arkadaşlar şu şekilde yüzeyde kalacaklar ki biz onun üzerine bir kağıt bıraktığımızda oradaki boyalar kağıda geçsin. Orada da adezyon geçerlidir. Onu da belirtelim. Şimdi L suyu kullanılırsa, hemen geliyorum arkadaşlar. L suyu kullanılırsa resimde mavi renk oluşur. Çünkü arkadaşlar L suyu kullandığımızda L suyunun öz kütlesi mavinin öz kütlesinden büyüktür. Diğerleri ise yeşil ve kırmızının öz kütlesi L suyunkinden büyük. Dolayısıyla biz bu renkteki, yani yeşil ve kırmızı boyaları kullandığımızda bunların öz kütlesi L suyununkinden büyük olacağı için batacaklar. Dolayısıyla yüzeyde bu renkler olmayacağı için kağıtta bu renkler çıkmayacaktır. O yüzden arkadaşlar resimde mavi renk oluşur ifadesi doğrudur. 2. K suyu kullanılırsa resimde her üç renkte oluşur. K sıvısının öz kütlesi hepsinden büyük. Dolayısıyla hangi rengi kullanırsak kullanalım hepsi K sıvısının üst yüzeyinde birikecek. Bu şekilde resimde her üç renkte oluşur. 3. K ve L suyu karıştırılırsa. Bakınız K burada, L de burada. Dolayısıyla K ve L'nin karışımı sonucunda oluşacak öz kütle K suyuyla L suyunun öz kütlesi arasında bir değer olacaktır. Peki bu durumda kırmızı ve yeşil renk oluşabilir mi? Oluşabilir. Çünkü şöyle olabilir. K ve L'yi karıştırdık. Oluşan karışımın öz kütlesi eğer buradaysa, çünkü oluşacak karışımın öz kütlesi K ile L arasında olacak. Mesela seçeneklerden biri bu aralıkta olabilir. Eğer bu olursa karışımın öz kütlesi, hemen onu da yazalım. Karışımın öz kütlesi bu öz kütle olarak hem yeşilden hem kırmızıdan daha büyük olacağı için bu renkler sıvı yüzeyinde kalacak. Dolayısıyla kırmızı, yeşil, hatta mavi olsaydı mavi de oluşabilirdi. Çünkü karışımın öz kütlesi seçtiğimiz değere göre her üç rengin öz kütlesinden daha büyüktür. Cevabımız E seçeneği olur.
Soru 7. Öz kütlesi 2,5 gram bölü santimetre küp olan bir cismin kütlesi 1,5 kilogramdır. Bu cisim öz kütlesi 0,4 gram bölü santimetre küp olan sıvı ile ağzına kadar dolu olan bir kap içerisine atılıyor. Buna göre kaptan taşan sıvının kütlesi kaç gramdır? Şimdi öz kütleyi yazalım. M bölü V. Bize cismin öz kütlesi verilmiş 2,5. Yazdım 5 bölü 2 eşittir. Kütlemiz 1,5 kilogram yani 1500 gram. Hacmini bilmiyoruz. Buradan arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapacağız ama öncesinde buradan sadeleştirmemizi yapar ve içler dışlar çarpımımızı yaptığımızda cismimizin hacmini 600 santimetre küp buluyoruz. Şimdi bir kaba bu cismi atacağız. Bu kaptaki sıvının öz kütlesi de neymiş? 0,4. Bizim cismimizin öz kütlesi 2,5. Dolayısıyla bu cismi attığımızda tamamen batacaktır. Tamamen batarken hacmi kadar da sıvı taşıracaktır. Dolayısıyla hacmini biz 600 cm3 bulduğumuz için taşan sıvının hacmi de 600 olacak. Bizden taşan sıvının kütlesini istediğinden D eşittir M bölü V'den buradan kütleyi çekeceğiz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda kütle eşittir dV. Taşan sıvının öz kütlesi 0,4. Taşan sıvının hacmi 600. Bunları çarptığımızda 240 gram sıvı taşmıştır. Cevabımız C seçeneği olur. 8. sorumuz Ece bir cam tüpü ters çevirip K sıvısına batırdığında şekil 1'deki görünümü, L sıvısına batırdığında şekil 2'deki görünümü elde ediyor. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi değerli arkadaşlar cam boruyu hem K sıvısı hem L sıvısına batırıyoruz. Bakınız sıvı ikisinde de yükseliyor. Burada adezyon etkisiyle kılcallık var. Fakat K sıvısındaki yükselme L sıvısındaki yükselmeden daha fazla olduğu için K sıvısının adezyon kuvveti L sıvısının adezyon kuvvetinden daha büyüktür. Tabi bu kıyaslamayı yapabilmek için diğer bütün özelliklerin aynı olması gerekiyor. Bir de şu detaydan bahsedelim arkadaşlar. Şimdi burada sıvı cam boruya tutunarak yükseliyor. Bir kere burada basıncın etkisi yok. Açık hava basıncı. Onu söylemiş olalım. İkinci olarak da burada hem adezyon hem kohezyon var. Adezyon kohezyona baskın geldiği için arkadaşlar sıvı yükseliyor. Yine burada da adezyon kohezyona baskın geldiği için sıvı yükseliyor. Ama K sıvısında daha fazla yükselmesi adezyonun daha güçlü olmasından kaynaklanıyor. Buna göre 1. K sıvısıyla cam tüp arasındaki adezyon kuvveti K sıvısı tanecikleri arasındaki kohezyon kuvvetinden daha büyüktür. Evet arkadaşlar, burada anlatmaya çalıştığımız durum buydu. 2. K ve L sıvılarının yüzey gerilimleri birbirine eşittir. Şimdi arkadaşlar burada adezyonları kıyaslayabiliyoruz ama kohezyonlarla ilgili kesin bir bilgiye sahip değiliz. Dolayısıyla yüzey gerilimleri birbirine eşittir diyemeyiz. Yani şöyle düşünün. Mesela diyelim ki atıyorum tamamen buradaki adezyon kuvvetinin ölçüsü 10 Newton olsun. Burada ondan daha küçük bir değer seçmem lazım. Şimdi buradaki kohezyon mesela 7 iken buradaki kohezyon 6 olabilir. O yüzden kesinlik istediği için ve ben diğer bilgilere sahip olmadığımdan böyle bir yargıda bulunamam.
3. L sıvısıyla cam tüp arasındaki adezyon kuvveti L sıvısı tanecikleri arasındaki kohezyon kuvvetinden küçüktür demiş. Halbuki arkadaşlar sıvı cam boruya tutunarak yükseldiği için adezyon kohezyona baskın gelmiş. Yani daha büyüktür. Bu durumda 3. öncülümüz yanlış, cevabımız yalnız bir A seçeneği olur. Evet sevgili gençler, ÖSYM 2 sorularımızın da çözümleri böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, kolay gelsin.